Merhabalar, ben Kuşadası Remax Hayat iki ofisinden MustafaKaraboğa. Danışmanınız olarak bugün yine çok çok güzel bir yerdeyim. Şirince Köyü'nde tarihi bir zeytinyağı fabrikasındayım. Ben burada neden duruyorum? Tabii ki bu taşın da bir anlamı var. Bu gördüğünüz taş belki de bir asırlık zeytin ezme için kullanılan özel bir aparat. Bu fabrika bir asırdan fazla bu köyde zeytinyağı üretiminde kullanılmış bir tesis. Farklı dönemlerde turistik amaçlı kullanılmış ancak şu an faaliyette olmayan bir yer. Bu tarihi tesisimiz sekiz yüz seksen sekiz metrekareden oluşan iki parsel şeklinde konumlanmış. Bir tarafta fabrikanın kendisi, tapuda Kavaklık ismiyle nitelendirilmiş. Diğer arsanın bulunduğu yer ki eskiden bu bölgede tabii ki zeytinlerin biriktirildiği küçük kümeler mevcuttu. Bu tesis doksanlı yılların başına kadar aktifti ve gerçekten çalışıyordu. Taş ezme, mekanik pres ve sıcak su yöntemiyle burada zeytinyağı üretiliyordu ve uzun yıllar hizmet verdi. Şimdi biz buraya tabii ki müşteri arıyoruz. Yani burayı satıyoruz. Burası hangi maksatla kullanılabilir? Ruhsatında olduğu şekliyle bir zeytinyağı fabrikasına dönüştürülebilir. Butik olarak çalışabilir. Çok çok ünlü markaların showroom'u yapılabilir. Zaten turizm bölgesinde olması münasebetiyle farklı turistik tesisler için yine aynı şekilde mevcut durumuyla restore edilip farklı turistik maksatlarla da kullanılabilir. Bir de aklımda bir fikir var. Burası Şirince'nin merkezinde gerçekten harika bir sanat galerisi olabilir. Çünkü bunu hak ettiğini düşünüyorum. Tesisimizin konumundan bahsetmek isterim. Burası köy meydanına yaklaşık iki yüz metre mesafede, kadastro yola uzun bir cephesi olan, etrafında köydeki çok çok önemli turistik tesislerin olduğu bir noktada. Yani burası kesinlikle fırsat, kesinlikle fırsat. Hoşçakalın.